Merhaba Saklı Vadiye, Kayacı Vadisi'ne geldim. Dediğim gibi bakın arkamda az önce göstermiştim ya. Cambi yaptığım, yapmak istediğim yer. Nerededir? Şurada bir yerlerde. Evet, bir türlü atlayamadık oradan. Güvenlik sebeplerinden dolayı engelli uygun değil. Hal böyle olunca da biz yapacak bir şey yok. Ne güzel mis gibi bir hava. Tertemiz, doğal bir kaya işte dağın içinde ama yani bir e, nasıl anlatayım bir vadi böyle arada kalmış kayaların arasından dağların arasından sular akıyor çok güzel bir yer ben burayı çok seviyorum diğerleri hoşuma gitmiyor yani arasında da güzel de burayı daha çok seviyorum ben bilmiyorum neden yani daha da güzel diye düşünüyorum şimdi ileride biraz dar bir yol var Oradan geçeceğim. Bakalım geçebilecek miyim? Bir arabayla geçtim. Ama zannetmiyorum geçeceğimi. Çünkü orada biraz problem olabilir. Çok aşırı dar. Bakalım bir deneyelim. Evet. Selamünaleyküm. Aleyküm. Hayırlı sabahlar Evet şu ara yıllar oldu buradan geçmemişti. Biz genelde burada takılıyoruz. Oraya gitmiyoruz, orada da güzel yerler var da. Yani ben seviyorum ama burayı ya. İşte Paşa Köşkü'nden bir tanesi. Ay yıldızlarla karşılıyorlar insanları. Ben seviyorum ya yurdumun güzel insanı. Evet bakın bu aradan geçeceğiz şimdi. Evet, sizce geçebilir miyiz? Deneyeceğiz. Ama çok güzel bir yer. bir yer olacak geçeceğimiz yer. Ucu çok güzel bir valiye açılıyor bence. Bence bence değer mi? Değer. Evet. Değer mi? Değer. Evet, bakın. Yem yeşil bir patika. Bir Paşa Köşkü daha var. Evet. şimdi buradan da gidebilirsiniz. şimdi şu aradan geçelim. Arabayı doldurabilir miyiz? Evet. Burada yol e, çok dar. Buradan araba geçer mi? Geçer ama Devirme ihtimali var, riskli bir yer. Ama geçen geldiğimizde bura, buradan geçerim, ama riske atmak istemiyorum. Evet.

olan bir insan her yere gidiyor. Gördünüz mü? Oradan da geçtim. Yani buraya kadar gelip işte. İşte işte şelale aşkım benim. Evet. Doğal şelalem. Onun altına girip yıkanmak istedim de bir ara. Ee, diğer tekerlik sandalyemle gittim. Bir tane daha var ya benim. Arkadaşlar beni götürdüler. Dibinde bıraktılar. Gidemiyorum da altına da gelemedim. Öyle bir şey oldu. Ama bir dahakine şey yapacağım. Ee, git, gidip altına yıkanacağım. Grupla geldiğimiz zaman oraya onun şelalenin altına gireceğim. Yani bu arabayla giremem ama diğer tekerlik sandalyemle manuel olan onunla gidebilirim. İşte böyle. Evet. Vadiye geldik. Ablam çayı demliyor. Selamun Aleyküm. Kolay gelsin ablacığım. İşte ya. Alan burası ya. Evet. Burası da Bizim gizli restoranımız. Normal. Abla şimdi Selam verir demler. Tekrar merhaba. Heybetli duruyor tek başına. Arizona'da gibi İsa Bizim arkadaşlar diyor ara sıra geliyorlar. Ya diyor Arizona'da Kalyon'da mıyız? Ee, başka bir yerde miyiz? Yok dedim ya burası Arizona değil. Bence Arizona da çok harika bir yer ama Burası burası muhteşem bir yer ya. Yani bir Arizona kadar e, değil diyorsunuz ama ya adı üstünde saklı vade, yeşil vade. Çok güzel bir yer. Şimdiki aşağı tam gölün olduğu yere. Evet. Oradan gidemiyorum çünkü. Oradan e, hiçbir şekilde araba gitmez. En son geleceğim yer burası. Yani evet, şu ara var ya orada bitiyor. Oradan da zaten yol yok. Ee, ama onun da girişi de çok da Normal... insan bileme zor geçiyor oradan. <laughs> Hop. Evet şelale böyle. heyecan camping. Evet, evet, araba, ya ofrocuğum benim ya. Ve pozitifti. <laughs> Harika. Bence gelin, güzel bir yer, mükemmel bir yer. Hepinize tavsiye ederim. Harika bir yer. Çok güzel bir yer. İşte benim mekanlardan bir tanesi, gizli mekanlarımdan. Şimdi tekrar yukarı çıkalım. Araççı. Araççıdan kaç dakikamız? Kaç dakika buradan gelip çıkış yapmayacak? Buraya daha geç, çıkarlar ben çıkarım. 1-3 geri buraya gideceğiz. Güreceğiz. Doktor yerinde. Buna vereceğiz. चाहिए मावे